Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında sizlere söylemek istediği tüm detaylı bilgileri aktaracağım. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Yani sorular derken en azından aklınızdaki kişiyi sizin sorularınız, yani sizin o kafanızdaki tüm soruları soru sormadan cevaplasın demek istiyorum. Neden? Çünkü onu konuşturmak istiyorum. Aklınızdaki kişi size neler söylemek istiyorsa bize tek tek anlatsın burada arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Kalbinden ve zihninden geçenler neler? Bunlarla alakalı genel bir açılım yapacağım. Hazırsanız yapmanız gerekenler aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylemeniz benim için yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım olaraktan en derin bilinçaltı okumasını aklımızdaki kişilerin bize söylemek istedikleri söylemlerini, onların zihninden ve kalbinden geçen tüm düşüncelerini bana şu anki açılımımda aktar. Evet arkadaşlarım, başlıyorum. Hiç çevirmeden, yani direkt konuşma yapacağım için direkt açarak başlıyorum enerjime. Direkt beni de aç diyor Katinalar. Hemen üzerinde onları da okutacağız zaten, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Bir tökezleme yaşamış aklınızdaki kişi ve bir değişime uğramış. Bu değişim onu gerçekten tökezletmiş. Tökezleştiği bazı olaylar en baştan döngüsüne gitmiş. Yani size gelmek istediğini. Ve çok büyük problemlerle yüz yüze kaldığını. Şimdi ben geçiyorum hızlı, sonra tekrar okutacağım size. Okuyarak, yani okumasını, düşüncelerini ve zihniyetini onun ağzından anlatacağım size.
Şu an bir konuşayım, bir zihninle ve kalbinle bir konuşma yapmam lazım. Aileyle alakalı bazı sorunları olan ve önüne bazı sıkıntılar döngüsel olarak bayağı problemler yaşayan bir karakter aklınızdaki kişi. Ama yeni döngüde ne olursa olsun, neler yaşatırsa yaşatsınlar yine sizin karşınıza çıkacak. İkilemde kaldığı bazı olaylar var. Nedir? Kendi ailesi, siz döngüsü ve kayıp döngüsü. Şimdi bakacağız. Evet, başlıyoruz. Zamanlı zamansız bir açılımdır. İzleyene ve dinleyene özel bir açılımdır. Ne zaman beni izler ve dinlerseniz bu açılım sizlere özel olacaktır. Başlıyoruz arkadaşlar. Tökezlemeler. Bu zamana kadar hayatımda birçok tökezlemelerle iç içe kaldım. Arkandan işler çevrilmesi ve tökezlediğim olaylar oldu. Bu tökezlediğim olaylar beni en derinden çok etkiledi. Ayaklanamaz ve bu döngüden kalkamaz oldum. Hatalar yaptım. Hatalarım artık su yüzüne çıktı. En büyük korkumla yüzleştim. Artık ben bu tökezlemekten, bu arkamdan iş çevrilen insanları tek tek öğrendim. Aslında öyle bir karamsar bir döngüdeyim ki, o kadar sıkıntılar içerisindeydim ki. Ve burada arkadaşlar öyle bir iletişime geçmek istediğini, öyle bir kendisine sizi çekmek istediğini, yani bir şekilde telepatik bir bağ mı diyeyim artık bir ruhsal bir alemde, yani nedir, rüya döngüsünde konuşuyor zaten bu zihninde ve sizinle. Nedir bu konuşması? Bana burada ben artık farklı bir dünya enerjisindeyim. Yani kendi hayatımı kuran, belki bu insan sizin geçmişinizdeki olan bir karakter ki kendi döngüsüne, kendi dünyasına kuran ve tökezlediği bazı olaylar zaten gittiği bazı enerjilerden kaynaklıymış. Şimdi arkadaşlarım bana burada diyor ki şöyle bakalım. Arkamdan birçok işler çevrildiğinin yeni yeni farkına varıyorum aslında. Zihnimden bunu o kadar çok kuşkuladım ki ama artık bulunduğum yerde, bulunduğum dünyamda ve aile ortamımdan kaynaklı bazı sıkıntılar yaşadığımın artık net bir şekilde onlardan gelen bir tökezleme olduğunu hissediyorum. Aslında bana hep zarar vermişler. Halbuki bana iyilik yaptıklarını sanarken çok kötülük yapmışlar. Vay.
Uzaklaşmak istiyorum. Her ikimizin de öyle bir döngüsü var ki, öyle bir hayatı var ki senin hayatın apayrı, benim hayat enerjim apayrı. Yani arkadaşlar burada zihninde diyor ki benim kendime ait bir dünyam var, senin de kendine ait bir dünyan var aslında. Biz seninle çok güzel hayallerimiz vardı. Ama bunların hiçbirini seninle gerçekleştirmedik. Farklı hayatlarla biz birleşim yaşadık. Yani bu demek oluyor ki en baştan başlamak istiyorum. Dünyama, hayatıma, döngüme. Çünkü artık koruma kalkanım var. Yani bu insan diyor ki arkadaşlarım, ben çok büyük tökezlemeler yaşadım. Çok büyük ihanetler gördüm. Arkamdan çok çevrilen dolaplara şahit oldum. Ama diyor, sen diyor öyle bir farklı bir insansın ki benim hayatımda. Öyle bir ayrı yerim var ki benim döngümde. Seninle her şekilde en baştan başlamak istiyorum. Çünkü ben seni hiçbir zaman unutamadım. Belki ayrı dünyaların insanlarıyız. Belki farklı hayatlarda birleşeceğiz. Ama ki seninle ben öyle bir konuşmak istiyorum ki en baştan başlamak istercesine. Yani arkadaşlarım aslında düşüncesinde, zihninde sizinle çok güzel planları varmış aklınızdaki kişinin. Ama bazı olaylarda engel olunduğunu, arkasından işler çevrildiği bazı olaylardan kaynaklı okumalar, soğutmalar ve dönemsel olarak başka bir döngüye gittiğini söylüyor. Eğer ki aklınızdaki kişi sizin geçmişinizden gelen ve geçmişiniz varsa bir karma karışıklığı, aynı zamanda da farklı hayatlarla, farklı şehirlerde, farklı döngülerde olduğunuzu vurguladı. Yani ve iletişim döngüsü, bakın arkadaşlar ben diyor seninle iletişime geçmek istiyorum. Öyle bir düşünüyorum ki seni, öyle bir düşünce içerisindeyim ki artık cesaretli bir şekilde sana adım atmak istiyorum. Bu adımım öyle hızlı olmalı ki, çünkü öyle bir döngüdeyim ki ben bu döngüden çıkmak istiyorum diyen bir aklınıza kişi enerjisi var burada. Öncelikle bana kendi iç aleminde, iç döngüsünde, kendi ailesinden kaynaklı, bakın ailevi durumlar ve kendi huzurunu bozan bazı problemlerle iç içe kaldığını söyledi. Aklınızdaki kişi eşiniz olabilir, Eski sevgiliniz olabilir ya da kendi döngüsünde, kendi ailesi tarafından kendi yuvasına bile müdahaleler edilmiş. Yani bir tılsım döngüsü, büyü frekansları, aynı zamanda da çapkınlıklarla şey yapılmış, yani suçlanılmış bir karakter. Evet, gösterişi çok seven bir aklınızdaki kişi var. Girdiği ortamlarda benim dercesine gösterişi seven özel bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Yani özel derken işte ben enerjisinde olan bir karakter. Ve bana burada diyor ki arkadaşlar, artık diyor ben huzursuz bir döngüden çıkmak istiyorum. Mutsuz bir döngüdeyim. Artık bir tükenmişliğim var üstümde. O kadar tükenmiş hissediyorum ki hem kayıplardan kaynaklı hem de ailevi problemlerimizden kaynaklı etrafımdaki kemirici insanlardan, sinsi insanlardan o kadar yıldım ki, o kadar bıktım ki artık bu algıdan, bu enerjiden, belki de bu evlilikten, belki de bu vurgulardan artık kurtulmak istiyorum. Çünkü o kadar yoruldum, o kadar çıkmazın içerisinde olduğunu söylüyor ki burada. Aileden gelen bazı sıkıntıları da var bu insanın, aklınızdaki kişinin. Mesela nedir bu sıkıntısı? Ailesi her zaman hani sensin diyen, aynı zamanda bak bu şekilde olursa böyle olan ve bir hayallerini gerçekleştirme döngüsüne giden ama bu kendi hayallerini değil de ailesinin hayallerini gerçekleştirme enerjisine giden bir aklınızdaki kişi. Aslında her ikinizin de çevrede kendisini ön planda tutma enerjisi olduğunu söyledi. Yani sizin de aynı şekilde ön planda olmayı seven, liderlik yapan ya da işte benim dediklerim, benim söylediklerim ya da etrafınızdaki insanlar tarafından sevilmeyi çok düşünürken aklınızdaki kişi aslında tam tersi. Sevildiğini düşünüyor ama etrafındaki insanlar tarafından tam tersi sevilmeyen bir karakter olduğunu. Çünkü bazı enerjilerinde yapmış olduğu bazı ben enerjilerinden kaynaklı, ya nedir bu? Dengesiz tavırları sadece size karşı değil, tökezlemeler ve okuma enerjilerinden kaynaklı gitgelleri olan bir karakter olduğu için etrafındaki insanları egoist deriz ya biz. Hani egosu yüksek, aynı zamanda tavırcı ve kendisini çok beğenmiş ya da kendisi ukala, hani bu tarz cümleleri kuran arkadaşlarımızın aklındaki kişi olabilir. Ve etrafındaki insanlar bunun farkında ve aklınızdaki kişiden birazcık soğuma ve nefret döngüsüne gelmiş. Ama aklınızdaki kişi sanıyor ki etrafımdaki insanlar beni çok seviyor. Bana değer veriyor. Aslında öyle değil. Etrafındaki insanlar ondan nefret ediyor. Eş, dost, akraba belki de. Ara ara siz de tükenmişlik hissediyorsunuz aklınızdaki kişiye. Çünkü bu dengesizlikleri ve bilinçsiz hareketleri ve sizi tökezletilen bazı olaylardan kaynaklı ruhsal bir değişikliği size gerçekten çok sıkıntıya sokuyor. Bazen nefret ettiğinizi düşünüyorsunuz ondan. Yolculuklar var arkadaşlar. Bu yolculuklar nereyeymiş bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı. Bana burada diyor ki ben artık önümü görmek istiyorum. Yanımdaki sen ile. Size gelmek istiyor. Yani ben seni hayatımda tekrar geri istiyorum. Ayrılık varsa tekrar kazanmak istediğini. Eğer ailede bir döngü varsa, eğer eşinizse bu kişi ya da şu anki hayatınızdaki olan kişi ise artık ben yolculuğa gideceğim. Ben şehir değişikliğine gidiyorum. Ben artık gidiyorum buradan. Atama bekliyorum. Artık ben gitmek istiyorum. Bu yerden gitmek istiyorum diyor. Ya da tam tersi ne dedik? Geçmişinizdeki insansa sana gelmek istiyorum. Artık ben bu ayrılıktan, bu huzursuzluktan, bu farklı döngülerden, yani farklı şehirlerden, farklı dünyalardan, farklı hayatlardan sana gelmek istiyorum. Seninle karşılaşmak istiyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Çok ihtiyacım var. Çünkü ben sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki benim sana. Diyen bir aklınızdaki kişi. Vay. İkilemde kaldığı bazı olaylar var. Yani nedir bu? Kafa karışıklığı. Aslında diyor ki çok kızıyorum. Kendime çok kızıyorum. İnsanların benim hayatıma müdahale etmesinden çok kızıyorum. Ailemin benim hayatıma müdahale etmesinden artık bazı frekanslardan çıkmak istiyorum. Çok yoruldum, çok bunaldım.
Ve burada sağlıkla alakalı bazı problemleri var arkadaşlarım. Bu nedir? Kayıplar yaşamış, para kayıpları olabilir, sağlık kayıpları olabilir. Aynı zamanda sizi kaybettiği için gerçekten ruhsal bir sağlık döngüsüne gittiğini söyledi. Yani psikolojik bir döngüde kayıplar yaşadığını söyledi. Şimdi arkadaşlarım çok enteresan ki tekrar buradan vurgulayacağım. Çünkü çok karmik bir enerjide zihnini ve kalbini netleştiremeyen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Şimdi aklınızdaki kişiye ben soruyla gideceğim. Aklınızdaki kişi benim hakkımda, yani izleyen arkadaşlarımızın aklındaki kişilerin, yani tüm hepimizin kolektife özel bir açılım çünkü bu. Ne düşünüyorsun? Yani bizim için ne düşünüyorsun? Yani şu an seviyor musun? İstiyor musun? Geri gelecek misin? Ya da pişman mısın? Ne var? Aklında ne var? Bak ne diyor arkadaşlar? Kader çarkı, 7. İkiz Alevi. Aynı zamanda seni gerçekten çok hayal ediyorum ve seni kaderimde istiyorum. Sen benim için çok önemli bir karaktersin. Seninle iletişime geçmek istiyorum. Etrafımızda çok büyük sinsi insanlar oldu. Çok ateşli, çok sıkıntılı, çok kavgalı. Aynı zamanda çok böyle karışan ve döngümüzü, karmamızı karıştıran insanlar oldu. Bakın burada ne diyor? Arkadan işler çevirme enerjisi. Ve ben çok büyük tökezlemelere uğradım. Ben huzursuz bir ortamdayım. Mutlu değilim. Mutlu olduğumu düşünme. Ben çok mutsuzum. Ve ben seni kaderimde istiyorum. Biliyorum ki sen benim kader çarkımsın. Sen benim hayatıma gireceksin. Ve ben buna inanıyorum. Ve siz de buna inanıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki biz ikiz aleviyiz. Biz kaderimiz bir. Yani o kadar zaman geçti, o kadar yıllar geçti. Bizim sevgimiz tükenmedi. Ya da tam tersi aynı şeyleri aklınızdaki kişi bunları vurguluyor. Bizim seninle o kadar karmik bir enerjimiz var ki kadersel çarkımız bile aynı aslında. O kadar uyumluyuz ki seninle. Ben inanıyorum ki kader bir şekilde bizi tekrardan bir araya getirecek. Biliyorum çok üzülüyorsun, çok gözyaşı akıttın ve ben de inanır mısın senin ne kadar gözyaşını akıttıysan ben de seni o kadar çok üzüldüğünü hissettim. Seni öyle derinden hissettim ki seni üzdüğümü öyle derinden hissettim. Çünkü anlık gelişen bazı olaylar oldu. Farklı hayatlarda buldum kendimi. Üçüncü kişi alaraktan seni tökezlemelere uğrattım. Sana haksızlık ettim. Seni çok üzdüm. Seni çok ağlattım. Belki kalbini kırdım, belki hakaret ettim. Ama bunların hiçbirini sen hak etmedin. Ama bunların tek sebebi benim kendi döngümdü. Aslında bütün hayallerimi ben seninle kurmuştum. Bunu sen çok iyi biliyorsun ve emin ol, hiçbir zaman seni unutamadım.
Peki, buradan neler söyleyeceksin? Tutkun ne, sevgin ne diyelim. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi babaş bir karakter olur, olgun bir karakter olabilir bazı arkadaşlarımızın. Ve size karşı aşk ve tutku beslediğini ve gerçek sevgi ve aşkla geleceğini söyledi. Ben seni, bakın aklınızdaki kişi öyle bir olgunluk taslıyor ki şu an için. Farkında, her şeyin farkında. Zihninde <laughs> otoriter bir karakter aynı zamanda ve size karşı aşk ve sevgi besleyen bir insan. Yani ne diyor ki? Ben senin, yani bizim seninle dedim ya en başta, öyle kadersel çarkımız bir ki, yani seni öyle çok düşünüyorum ki ve sana ikinci şans verme enerjisi. Yani bir adım atacağım, çok pişmanım bakın. Sevgi ve aşk enerjisi ve ikinci bir şans döngüsü. Hayatıma artık güzellikler istiyorum. Ama ben bu güzellikleri seninle olmanı, seninle olsun istiyorum. Çünkü sen olduğun zaman ben mutlu oluyorum. Ben sana aşk besliyorum, tutku besliyorum. Aramızda yasak aşk yaşayan, karmaşık aşk yaşayan, çocukları olan ya da çocuğu olan babaş bir karakter ya da kendi işinin patronu olup da yasaklı bir aşkı olan, üçüncü bir kişinin araya girmesi ve size karşı sevgisi belli edemeyen bir karakter oluyor aklınızdaki kişi. Bazı arkadaşlarımızın hayat enerjilerinde, bazı arkadaşlarımızın ikinci şans evreleri, ikinci baharları, ikinci döngüleri olacağını ve evet, uyum içerisinde olmasına rağmen çok dengesiz bir karaktermiş aklınızdaki kişi ama bu dengesizlikten artık çıkacağını, olgunlaştığını, artık netlik kazandığını ve aynı zamanda öyle derinden düşünüyor ki sizi, beraber yaşamış olduğunuz o tutkulu bir beraberlik, o sizin ten kokunuzun ya da parfüm kokunuz bile onu o kadar çok derinden etkilediğini ve size karşı gerçek aşk ve sevgi ve tutku beslediğini bana burada vurguladı. Şimdi ben bunu konuşturursam ne diyeceksin diyelim, sonra da sonlandıralım arkadaşlar. Al işte. Sana şu an için arkama dönmüş durumdayım ama seninle çok hızlı bir zaman içerisinde iletişime geçmek istiyorum. Seni düşündüğümü zannetme sakın. Seni gerçek anlamda çok çok ama çok düşünüyorum. Evet, benim bu arkaya dönüştüklerim dengesizliklerimden ve yapılan bazı okuma enerjilerinden kaynaklı bazı frekanslardan ötürü. Ne olabilir? Büyü, soğukluk, etrafındaki insanlar, kendi hayatındaki enerjilerinden kaynaklı bazı frekans durumları.
Seni düşünmüyorum sanma, seni her daim düşünüyorum. Ve ben seni hiçbir zaman aklımdan çıkartamadım. Kendi döngüme dönüyorum, kendi hayatımdayım ama artık ben sana gelmek istiyorum. Seninle baharımı, seninle ikinci baharımı yaşayan insanlar, bir yıkım yaşayan arkadaşlarımızın ikinci baharı, ailesi bazı arkadaşlarımızın aklınızdaki kişinin aileleri istemiyor olabilir. Buna nazarandan kabullenme enerjisi ve sizi hala da çok anaç, yani benim kadınımsın, benim erilimsin, benim dişilimsin diyecek kadar seven bir karakter olduğunda burada vurgulamış olduk. Sen benim erilimsin, sen benim dişilimsin. Burada her iki tarafın liderlik döngüsü var. Her iki tarafında kendi hayat çizelgeleri, kendi hayat enerjileri var. Yani burada benim demek istediğim, evet karmaşık aşklar var, yıkılan döngüler var, hayal kırıklıkları var, ilişkinize üçüncü kişiler girmiş olan insanlar var. Ama burada en döngüsel olay ise kader çarkınızın bir oluşu. Aklınızdaki kişiyi öyle bir anıyorsunuz ki, öyle bir söylüyorsunuz ki, kader çarkınız sizi öyle bir yerde denk getirecek ki, işte bu döngü sizin en güzel döngünüz, en güzel olayınız, en güzel bir şekilde birleşmenizle son bulacağını söylemek istiyorum. Çünkü buradaki enerji frekansında her iki tarafında birbirlerine karşı hem gerçek sevgi ve aşkı, aynı zamanda aşkı ve tutkusu bir olduğunu, her iki kartın uyumlu döngülerinde olduğunu da söylemek istiyorum. Evet, dengesizlikler, sıkıntılar, blokajlar hep gündeminizde. Çok üzülmüşsünüz, çok ağlamışsınız, çok kırılmışsınız. Buna rağmen hala unutamıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.